Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Spay X elli modelimizin tanıtımını anlat, e, arazi test çalışmasını anlatacağım. Cihazımız dört antenli, ayrıca mineral kalibrasyon job anteni de mevcuttur. dokuz voltluk pille çalışır, altı programlıdır. Altın, gümüş, boşluk, bakır, bronz ve e, su, elmas bulma özelliğine sahip. Derinlik tespitini antenlerden alma, alabiliyorsunuz kaç metrede olduğunu. Mineral kalibrasyon job anteni mevcuttur. Altınımızı şu an açalım. Arazi testimizi yapalım. Altınımız da orada. Arkadaşlar normal cihazın kullanımı basittir. Yani normal ye, ne yere bakacak ne havaya bakacak. Şu şekilde tuttuğumuz zaman stabil normal altın konumunu açtık. Altın neredeyse onun yönünü verir. Üzerine geldiği zaman da üç yüz altmış derece döner. Bulunduğumuz noktadan biraz sağ tarafa doğru geçtik. Cihaz yine aynı stabil şekilde tutuyoruz. Taramasını yaptı. Altının yönünü yine aynı şekilde verdi. Sol tarafa geçiyoruz. Bakın yine aynı taramasını yapıyor. Üzerine geldiği zaman da üç yüz altmış derece dönecek. Kullanma kılavuzu Türkçe, detaylı bir şekilde, haritalı bir şekilde orada A'dan Z'ye hepsi yazıyor. Bakın üzerine geldi. üç yüz altmış derece dönüyor. Sağdan sola veya soldan sağa hiç fark etmiyor. Altın üzerine stabil bir şekilde dönüyor. Şimdi bunu derinlik tespitini nasıl alabiliyorsunuz? Antenleri çalışmadığınız zaman derinlik maksimum iki metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönüyor. Yavaş döndüğü zaman sağ üst anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor dört metre. dört metrede hızlı bir şekilde dönerse demek ki gömü dört metre. Dönmüyorsa kademe kademe her bir boğum iki metreydi. En son boğum on metre. Su sondaj çalışmalarında, boşluk çalışmalarında kırk metre, diğer metallerde de yirmi metreye kadar derinlik alma imkanınız mevcuttur. Şimdi gümüş testini yapalım. Bu boşluktu, sudu, elmastı, onda da aynı stabil şekilde derinlik alabiliyorsunuz ve bulma şansınız yüzde seksendir. yüzde yirmi de yerin garantili varsa yüzde yüz bulur. Stabil yine aynı şekilde tutuyoruz. Taramasını yapıyor. Yönünü verdi. Aynı şekilde sağ çaprazı ters zıt.
Bakın taramasını yaptı. Yönünü verdi. Üzerine geldiği zaman da üç yüz altmış derece dönecek. Bakın şu şekilde tuttuğumuzda taramasını yapıyor. Dönüyor. Burada da mineral kalibrasyon dediğimiz çok panten mineralden etkilenmemiş şurada parlayan taşlarımız mevcuttur poşet içinde. Şuradan tutuyorum. Bakın hiçbir şekilde etkilenme söz konusu yok. Direkt gümüş konumunu almıştık. Gümüşü buluyor. Bu ürünü HEDEF DEDEKTÖR bünyesinde sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört telefon numaramızda sabah dokuz akşam sekiz arayabilirsiniz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu artı kontrollü kargo. Kargocu getirir, kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ürünü peşin fiyatını on iki ay taksitle alma imkanınız da mevcuttur. Hayırlı günler.